Ve kurtarıcım olarak kabul etmek istiyorum. Ben de günahlarımdan bugün İsa Mesih'in isminde özgür olmak istiyorum. Ben de bugün çözülmek istiyorum. Ben de bugün ruhla dolmak istiyorum. Ben de bugün kutsanmak istiyorum diyen biri varsa şimdi kalksın ve oturduğu yerden Rabbin önüne gelsin. Rabbin önüne gelsin. Rab sizi çağırıyor. Rab sizi çağırıyor. Rab sizi seviyor. Bugün bana gelin diyor. Çünkü kurtuluş İsa Mesih'tedir. Kutsayış İsa Mesih'tedir. O ruhunu bugün dolu dolu üzerimize dökmek istiyor. Ve bizi dünyadan ayırmak istiyor. Onun için gelin. Sizin için hazırlanmış olan krallığı gelin ve miras alın diyor. Bugün mirasçı olmak isteyen biri varsa, ben de İsa Mesih'in elinde olan bütün zenginliğin mirasçısı olmak istiyorum. Ben de Tanrı'nın çocukları arasına girmek istiyorum. Adımı gökteki sonsuz yaşam kitabına yazdırmak istiyorum diyen biri varsa şimdi kalksın ve buraya gelsin. Öyle ki bugün Rabbin isminde, İsa Mesih'in isminde günahlarından özgür olsun. Bugün Tanrı'yla barışsın. Bugün Tanrı'yla barışma günüdür. Bugün Tanrı'yla barışma günüdür. Bugün Mesih İsa'nın kanında yıkanma ve yenilenme günüdür. Rab sizi çağırıyor. Bana gelin. Bana gelin. Biri varsa kalksın ve desin evet ben bugün Mesih'in isminde yenilenmek. Ben bugün Mesih'in isminde günahlarımdan özgür olmak. Mesih'i Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul edip onun kanında paklanmak istiyorum. Rab sizi çağırıyor kardeşler. Gelin. Bana gelin. Bütün yorgunlar, bütün yükleri ağır olanlar bana gelin. Ben size rahat veririm. Gelmiş ve gelecek olan İsa Mesih'in haç üzerinde dökülen o mukaddes kanı bizi bütün günahlardan özgür kılar. Onun oğlu İsa'nın kanı bizi günahlardan özgür kılar. Hayvan kanlarında değil, Tanrı'nın gökten gönderdiği mukaddes kurban olan İsa Mesih'in kanında gelin. Çünkü haç üzerinde günahlarınız için öldü. O bugün çağırıyor. Cesur olun ve gelin tövbe edin. İsa Mesih'i şahsi Rabbiniz ve kurtarıcınız olarak yüreğinize alın. Çünkü Tanrı'yla barışmanın tek yolu budur. Tanrı'yla barışın bugün. Barışın, sizde yaşam olsun. Rab çağırıyor. Biri varsa kalksın ve gelsin. Kalksın ve gelsin. Rab çağırıyor. Amin. Haleluya.
Aleluya, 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 aleluya. Amin, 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 amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Rabbim kelamında söylüyor, diyor ki, kurtulan her bir can için göklerde Tanrı'nın önünde büyük bir sevinç olur. Çünkü dünyadaydılar, şimdi onlar dünyadan ayrıldılar. Dünyaya ait idiler, şimdi onlar artık Mesih'e aitler. Ve Mesih'in koyunlarından biri oldular. Ve böylelikle Mesih'in gelişinde Mesih'i görmeye hak ettiler. Ve onun krallığında ebediyen sevinmeye de. Rabbim bu imanda onları sıkı tutsun, her türlü kötülükten korusun, esirgesin. Sizler de imanlılar olarak onları teşvik edin, onları cesaretlendirin, onlara yol gösterin. Şimdi Rabbin sofrasına yaklaşmadan önce Tanrı kelamı bu konuda neler söylüyor, onları hep birlikte Rabbin sözünden dinleyelim sevgili kardeşler.
Size ilettiğimi ben Rab'den öğrendim. Ele verildiği gece Rab İsa eline ekmek aldı, şükredip ekmeği böldü ve şöyle dedi: Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için böyle yapın. Aynı biçimde yemekten sonra kaseyi alıp şöyle dedi: Bu kase kanımla gerçekleşen yeni anlaşmadır. Her içtiğinizde beni anmak için böyle yapın. Bu ekmeği her yediğinizde ve bu kaseden her içtiğinizde Rabbin gelişine dek Rabbin ölümünü ilan etmiş olursunuz. Bu nedenle kim uygun olmayan biçimde ekmeği yer ya da Rabbin kasesinden içerse Rabbin bedenine ve kanına karşı suç işlemiş olur. Kişi önce kendini sınasın, sonra ekmekten yiyip kaseden içsin. Çünkü bedeni fark etmeden yiyip içen böyle yiyip içmekle kendi kendini mahkum eder.
Amin.
Amin.
Rabbin sözünü açık bir şekilde işittik ve duyduk.
Rabbin kelamı bizi uyarıyor. Eğer bir kişi diyor, bedeni fark etmeden yerse ve içerse, yani biraz önce ayetlerde söylediğimiz gibi Mesih'in bedeninden bir parça olmadan, tövbe edip Mesih'le bütünleşmeden, Mesih'in kelamına kendini teslim etmeden bu sofraya yaklaşırsa, ekmekten ve şaraptan alırsa kendisine karşı günah işlemiş olur diyor. Rab bizi uyarmak istiyor ki aramızda biri varsa ki henüz İsa Mesih'in ismine tövbe etmemiştir. İsa Mesih şahsi Rabbi ve kurtarıcısı olarak yüreğine almadıysa, iman etmediyse bu sofra dağıtıldığı zaman elini uzatıp ondan bir parça almasın. Alırsa Rabbe karşı suç işlemiş, günah işlemiş olur. Biz bunu uyardığımız için de kardeşler bu sofrayı dolaştırırken tek tek size sormazlar. İman ettin mi? Tövbe ettin mi? İsa Mesih Rabbin ve kurtarıcın olarak kabul ediyor musun diye sormazlar. Ama bir de uyarıyoruz ki bizden günah kalmasın. Bunun için Rabbin sözüne iyi dikkat edin ve bir kişi henüz İsa Mesih'te değilse Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak kabul edip onun isminde biraz önceki buraya gelen kardeşler gibi tövbe etmediyse bu sofra dağıtıldığında lütfen o şahıslar bu sofradan pay almasınlar. Bunun yanı sıra biraz sonra duadan sonra sofra dağıtılırken, pay dağıtılırken olabilir ki iman eden kardeşlerimiz var, tövbe etmiş kardeşlerimiz var, Mesih'te olan kardeşlerimiz var ama yüreklerinde problemleri var, sıkıntıları var, kaygıları var. Bu yüzden kendilerini rahat hissetmiyorlar. Bu gibi kardeşler de sofra dağıtıldığı zaman onlar da özgür bir şekilde oturabilirler, sofradan pay almayabilirler. Biz sağa ya da sola bakmayalım. Birbirimize bakmayalım. Kimse ne diyecek diye düşünmeyelim. Rab ne diyecek diye düşünelim. Amin. Evet, son akşam yemeğinde İsa Mesih sofrada öğrencileriyle beraberken Fısıh Bayramı'nın arefesinde gerçek fısın kendisi olduğunu İsa Mesih söyledi ve gerçek Pasah, gerçek fısıh olarak da o sofrayı kurdu ve öğrencileriyle beraber sofradayken sofrada bulunan mayasız ekmeği aldı ve öğrencilerine bakıp dedi, biliyor musunuz?
Bu benim bedenimdir. Sizin uğrunuza haç üzerinde parçalanan benim bedenimdir. Sizin günahlarınız uğruna bu bedenim haç üzerinde böyle parçalanacak dedi. Ekmeği aldı diyor, kırdı ve öğrencilerine uzattı. Ve dedi ki alın ve bunu yiyin. Öğrenciler de o mayasız ekmekten aldılar ve yediler. Yüceler yücesi her şeye kadir olan, gökten gelmiş olan yaşam ekmeği, İnsanlığa yaşam ekmeği olarak gelmiş olan İsa Mesih, sana izzet ve yücelik sunuyoruz. Evet, babanın gökten gönderdiği gerçek yaşam ekmeği sensin. Sen dedin ki benden yiyen asla acıkmaz. İşte ya Rab, iman ettik ve sana geldik. Senden yemeye ve seninle bütünleşmeye, senden pay almaya geldik. Şimdi adınla bu sofra, bu ekmek kutsansın ve bereketlensin. İsa Mesih ismiyle. Amin.
Haleluya, haleluya, haleluya. Her şey üzerinde egemenlik süren kurtarıcı kutsal babamız. Gökten gönderdiğin bu yaşam ekmeği için sana şükrediyorum. Evet, senin kelamında yazılıdır ve sen dedin ki, bir araya geldiğiniz zaman benim anılmam için bunu böyle yapın. Evet, seni anıyoruz ya Rab. Ve iman ettik ve ilan ediyoruz ki İsa Mesih Tanrı'dan gelen yaşam ekmeğidir. Günahlarımız için öldü, gömüldü, üçüncü gün dirildi ve 40 gün sonra öğrencilerinin önünde göğe gitti. Gelmiş ve tekrar gelecek olan, yer ve gök üzerinde egemenlik sürecek tek kurtarıcıdır. İsmine izzet ve yücelik sunuyoruz. Ey İsa Mesih, sen öğrencilerine dedin ki alın ve yiyin. Onlar da iman ettiler, aldılar ve yediler. Biz de iman ettik ve seni Rab kurtarıcı olarak yüceltiyoruz, ilan ediyoruz, alıyoruz ve yiyoruz. İsmine izzet ve yücelik olsun. Şimdiden ebede kadar. Amin ya Rab. Amin. Rab İsa Mesih yemekten sonra sofrada bulunan kaseyi aldı ve kaseyi öğrencilerine uzattı ve dedi, biliyor musunuz? Bu sizin uğrunuza haç üzerinde dökülen yeni antlaşmanın kanıdır. Bunu alın ve için. Öğrenciler de iman ettiler, aldılar ve içtiler.
Yüceler yücesi her şeye kadir olan, gökten gönderdiğin bu mukaddes kurban için sana şükrediyoruz. Evet, iman ettik ve ilan ediyoruz ki İsa Mesih'in kanı günahlar için akan yeni antlaşmanın kurban kanıdır. İman ediyoruz ki kim bu kurban kanına iman ederse Tanrı'yla yeni bir anlaşma yapmış olur. Ve Tanrı'nın Mesih'in kanında yaptığı yeni antlaşmaya iman eden herkes kurtulur. Biz de iman ettik ya Rab, şimdi önündeyiz. Kutsal, kutsal, kutsal olan. Sana yalvarıyorum ki senin isminle hazırlanmış olan bu sofrada bulunan kadehleri mukaddes ve diri adınla kutsayasın ve meshedesin ve bereketliyesin. Amin ya Rabbi.
Ben gerçek asmayım ve babam bağcıdır. Bende meyve vermeyen her çubuğu kesip atar, meyve veren her çubuğu ise daha çok meyve versin diye budayıp temizler. Size söylediğim sözle siz şimdiden temizsiniz. Bende kalın, ben de sizde kalayım. Çubuk asmada kalmazsa kendiliğinden meyve veremez. Bunun gibi siz de bende kalmazsanız meyve veremezsiniz. Ben asmayım, siz çubuklarsınız. Bende kalan ve benim kendisinde kaldığım kişi çok meyve verir. Bensiz hiçbir şey yapamazsınız.
Ya Rabbi.
Bir kimse bende kalmazsa çubuk gibi dışarı atılır ve kurur. Böylelerini toplar, ateşe atıp yakarlar.
Ya Rabbi.
Eğer bende kalırsanız ve sözlerim sizde kalırsa ne isterseniz dileyin size verilecektir.
Haleluya ya.
Babam çok meyve vermenizle yüceltilir. Böylelikle öğrencilerim olursunuz.
Haleluya.
Babanın beni sevdiği gibi ben de sizi sevdim. Benim sevgimde kalın.
Amin. Haleluya, haleluya.
Evet ya Rab, ilahide söylediğimiz gibi sana geliyorum, beni reddetme dediği gibi ya Rab. Sana geldik ya Rab. Çünkü senden başka gidecek kimsemiz yok. Çünkü ebedi hayatın sözleri sendedir. Göklerde olan kutsal Rab, gökten gönderdiğin yeni antlaşmanın kanı olan İsa Mesih'in mukaddes kanına sığınıyoruz ve yalvarıyoruz ki Ya Rab, o serpmelik kurban kanı üzerimize serpilsin ve bizi kutsasın Ya Rab. Efendimiz, buna iman ettik ve ilan ediyoruz ki İsa Mesih günahkarlar için öldü. Evet, onun kanı bizi bütün günahlardan temizleyen mukaddes kurban kanıdır. Yücelerden gelen bu kurbana iman ettik ve İsa Mesih ilan ediyoruz. Şimdiden ebede kadar adına izzet ve yücelik olsun. Evet Ya Rab, sen dedin bir araya geldiğinizde benim anılmam için bunu böyle yapın ve ilan edin dediğin gibi biz de ilan ediyoruz ve imanla söylüyoruz ki İsa Mesih Rab'dir ve kurtarıcıdır. Ölmüş ve dirilmiş olandır. Günahları bağışlayan Tanrı kuzusudur. Şimdiden ebede kadar Rab ve kurtarıcıdır. İsmine izzet ve yücelik sunulur. Ve sen dedin öğrencilerini alın ve için. Aldılar ve imanla içtiler. Biz de aldık, iman ettik ve içiyoruz. İsa Mesih ismiyle. Amin ya Rabbi. Aleluya, aleluya, aleluya.
Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. İsmine izzet ve yücelik olsun.
Amin.
Şimdi hep beraber ayağa kalkalım ve son olarak İsa Mesih'in bize öğretmiş olduğu duayla hizmetimizi bitirelim sevgili kardeşler.